İsmim Ümit Toktaş, e, Muş Korkutluyum. bin dokuz yüz seksen beşliyim. Biz otuz yıldır İstanbul'dayız. E, toplam dört kardeşiz. E, annem babam sağ. E, İstanbul'da hep esnaflık yaptık. Ticaretle uğraştık. Ticaret yaptığımız için de mutluyuz. Ümraniye'mizi çok seviyoruz. Ümraniye'miz gerçekten çok güzel bir yer. Ümraniye'mizden de gurur duyuyoruz. Ümraniye Belediye Başkanımızdan da gurur duyuyoruz. Ümraniye'miz her zaman da gelişen, iş merkezleri olsun, alışveriş merkezleri olsun, küçük esnaflarımız olsun. Her zaman da güzel ve iletişim olarak da güzeldir. Biz İstanbul'a ilk geldiğimiz zaman Sultanbeyli'ye geldik. Sultanbeyli'de oturduk. Ama Sultanbeyli'nin şeyi, orası da güzeldi ama Ümraniye'yi daha havadar olarak gördük. Orman olarak, temizlik olarak Ümraniye daha hoşumuza gitti. İstanbul'a geldiğimiz zaman da dediğimiz gibi Sultanbeyli'den Ümraniye'ye geldik. Ümraniye'de ticarete atıldık. Önce babamız, annemiz geldi. Biz de onlarla birlikte geldik buraya. Babamız burada esnaflığa başladı. Ondan sonra esnaflığını bize iletti. Ondan sonra kalan işlerini biz tamamlıyoruz burada çok şükür. Biz Güneş Gazi, Güneş Gaziantep Baklava olarak biz burada tatlıcıyız ve tatlı satıyoruz. Baklavaları satıyoruz. Ee, cevizli baklavalar, normal baklavalar, bütün çeşitli, yani yirmi altı çeşit baklava üretiyoruz, satıyoruz. Ve soğuk tatlılarımızı satıyoruz burada. Yani güzel bir ticaretimiz var burada. Ee, Ümraniye'ye hizmet etmeye çalışıyoruz. Ben Ümraniye'den, Ümraniye'den yaşamaktan çok mutluyum. Gerçekten İstanbul, Ümraniye'nin dışına çıktığım zamanlar nefes alamıyorum. Ama Ümraniye'yi gerçekten çok seviyorum. Bugün Ümraniye'de çıkıp bir yürüyüş alanına gidebiliyorum. Ümraniye'nin çarşısına çıkabiliyorum. Bir alışveriş merkezine gidebiliyorum. Ulaşım olarak da her tarafa çok rahatlıkla gidebiliyorum Ümraniye'de. Gençlere şunu öneririm. Gerçekten gençler okuması, önce okum, okusunlar. Okumaları çok tavsiye ediyorum gençlere. Esnaf olmalarını çok isterim. Yani okumak, okuduktan sonra eğer gerçekten yani belli bir yerlere gelmek istiyorlarsa esnaf olup ticarete atılmaları ama dürüst esnaf olmaları, sağlam çalışmaları ve işine hurda hurda katmamaları, ne varsa dürüstçe yapmalarını tavsiye ederim gençlerimize. Yani gençlerimizin de şundan da ricam var, sigarayı, alkolü bırakmalarını tavsiye ederim yani.
Ya İsmet Bey'e çok teşekkür ederim öncelikle. Ee, belediye başkanımızdan da gurur duyuyorum. Ee, Ümraniye'yi gerçekten o da belli bir yere kadar getiriyor. Diğer belediye başkanlarımızla da gurur duyuyoruz. İsmet Bey de onlardan aldığı gömleği gerçekten çok iyi ve devam ettiriyor. Kendisine de dediğim gibi gurur duyuyorum. Daha da Ümraniye'de daha da çok şeyler katacağından da çok da eminim İsmet Bey'den. Ve bu projelerle alakalı e, çok mutluyum. İyi ki de böyle bir projeye el attığı için çok teşekkür ederim kendisine de.